Şimdi bu herkes bunu biliyor ama ben bir iki satırını okuyacağım. Diyor ki hoca talebesine, beye söylüyor, diyor ki ey oğul diyor, artık sen beysin. Beysin, devlet reisisin. Artık sen başka, sen şimdi beysin, bey oldun. Devlet reisi oldun. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Yani bey öfkelenmeyecek. Bey öfkelenmeyecek. Bey tokat tekme atmayacak. Bey böyle olur. Böyle olmayan bey olmaz. Suçlamak bize, katlanmak sana. Ama bizde ne oluyor? Bey suçlamaya çalışıyor. Ve biz katlanıyoruz. Böyle şey olur mu Allah aşkına? Türk, Türk örf adetinde böyle bir şey kabul edilir mi? Tam tersi. Tam tersi. Ondan sonra ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Biz böleceğiz, biz yanlış yapacağız, sen bütünleyeceksin. Ey oğul, yani ey bey. Bugün biraz tuhaf değil mi? Bunun tam tersi oluyor. Son olarak şunu söylüyorum. Şeyh Edebali Osman Gazi'ye diyor ki, en büyük zafer nefsini tanımaktır. Nefsini tanımaktır. En büyük zafer. Bu aslında Peygamber Efendimizin bir hadisine dayanır. Bu işte İslam ahlakı bu. İslam dini bu. Türk töresi bu. Türk töresiyle İslam ahlakı birdir. Aynıdır. Bir, birleşiktir. Öfken ve nefsin bir olup aklını yener. Öfken ve nefsin bir olup aklını yener. Yani aklını öfkene ve nefsine mağlup etme. Ey oğul, ey bey. Daima sabırlı, sebatlı ve iradene sahip olasın. Şimdi biz öfkeyi beyden görüyoruz. Görmek istemiyoruz biz artık öfkeyi beyden. Biz beyden sabır istiyoruz. Sebat istiyoruz. Ve herkesi sevmesini istiyoruz. Ben size bunu vaat ediyorum. Sözle değil, benim ahlakım budur. Benim tavrım budur. Beni kırk sene tanıyanlar bu, bunu söylerler. Benim öğrencilerim bunu söyler. Benim hocalarım bunu söyler. Benim meslektaşlarım, uluslararası camiada devlet beni tanıyan bunca doğuda, batıda, Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da, İslam dünyasında tanıyan devlet reisleri, cumhurbaşkanları, kralları, başbakanları, dışişleri bakanı benim bu şekilde bir insan olduğumu Bilir ve tanır. Sevgili Söğütler, sevgili kardeşim, biz bu şerefli yolculuğa sevgi ekmeye çıktık. Saygı ekmeye çıktık. Birlik ve beraberlik, dirlik ekmeye çıktık. Biz bunları ekiyoruz ki ekmeğimiz büyüsün. Ekmeğimi, ekmeğimizi büyütelim. Ekmeğimiz büyüdükçe paylaşması daha kolay olur. Daha büyük parçalar, hisseler bize düşer. Daha mutlu oluruz, daha müreffeh oluruz. Ve biz bunu paylaş, paylaştıkça huzur ve istikrar içerisinde biz daha müreffeh, çocuklarımız huzurlu ve zengin olur. Ve biz bu ekmeğimizi büyüttükçe muhtaç olan komşularımızla, dostlarımızla paylaşabiliriz. Biz bu ekmeğimizi kendi aramızda paylaşırız, başkalarıyla paylaşırız ama toprağımızı, vatanımızı asla paylaştırmayız. Allah bu millete, Allah bu devlete zeval vermesin. Sağ olunuz, var olunuz. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba beyefendi, nasılsınız? Merhaba Sayın Başkan, merhaba. Merhaba.
Yani şöyle alalım sizi. Şöyle alalım.
Abi bak şöyle, şunları.
Eğilelim, eğilelim arkadaşlar.
Meral Hanım alalım şöyle. Onu
Ertuğrul Gazi, ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun. Senin kurduğun milletin evladı senin ve sülalenin izinde. Allah Türk milletine, Allah Türk devletine zeval vermesin. Türk devleti ilelebet payidar olsun. Topla, topluca, topluca.
Topluca.
Tamam mı? Tamam.
Teşekkür ederim.